Sayın Adnan Oktar her dönemde Erbakan hocamıza vefasını göstermiştir.
Sayın Adnan Oktar her dönemde hocamıza vefasını göstermiştir. 2010 yılındaki Saadet Partisi'nin kongresi süresince Erbakan hocamız türlü baskılara, incitici sözlere ve vefasızlığa maruz kaldı. Medyada büyük bir kesim tarafından hemen her gün hocamızı yıpratmaya çalışarak davasından vazgeçirmeye yönelik yazılar yer aldı. Bu süreçte birçok kişi Erbakan hocamızı yarı yolda bırakarak vefasızlık gösterdiler. Milli Gazete'den belli bir kesim dahi çekimser kalarak hocamıza gereken desteği vermedi. Oysa Sayın Adnan Oktar hiçbir taviz vermeden, hiçbir kınayıcının kınamasından çekinmeden Erbakan hocamıza tam destek vererek bunu tüm röportajlarında dile getirdi. Taha Akyol'un Erbakan hocamızla ilgili kaleme aldığı olumsuz yazısı hakkında görüşü sorulduğunda ise Taha Akyol'un bu yazılarının Erbakan'a karşı olan sevgisi ve saygısını daha da pekiştirdiğini söyledi.
Allah senden razı olsun Taha kardeş. Erbakan hocama sevgimi, muhabbetimi deliliğe çevirdi ya. Delilik derecesinde seviyorum.
Maşallah.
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 Erbakan hocamın ben tırnağı demem, tırnağı.
Estağfurullah.
O benim canım.
Estağfurullah. İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
Dünyada ahirette yanındayım.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Ayağının tozuyum ben onun inşallah.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şahsım adına konuşuyorum.
İnşallah hocam.
Şahsım adına dünyanın en mükemmel insanıdır Erbakan.
Maşallah.
Maşallah.
Ve ne diyorsa doğru.
Maşallah.
Maşallah.
Ne diyorsa o.
Maşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ben ona göre hareket edeceğim inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam.